Neredeyim ben?
Alize Hanım, hastanedesiniz. İyisiniz, merak etmeyin. Müsaade eder misiniz?
Tabii.
Şöyle alayım sizi. Şimdi derin bir nefes alalım. Serbest bırakın. Tamam.
Ben nasıl geldim buraya?
Nasıl geldiğinizi hatırlamıyor musunuz?
Evdeydim. Ben Serkan'dır diye kapıyı açtım ama babamı gördüm.
Babacığım. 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 Ne bu hal? Yürü hastaneye gidiyoruz.
Baba Serkan gelecek.
Yürü.
Sonrası yok.
Bayıldığınız içindir. Bir sorun yok gibi görünüyor.
Beni buraya kim getirdi biliyor musunuz?
Babanızla geldiniz. Şu an dışarıda. Eşiniz de burada.
Sizden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Yazıklar olsun sana Serkan. Sen neredesin ya?
Ben kamyoneti almaya...
Başlatma kamyonetinden. Ben sana kızım böyle mi emanet ettim?
Ben hastaneye gidelim dedim.
Bak dua et iyileşsin. Yoksa benden çekeceğim var. Gel babacığım.
Hastaneye yetişelim.
Sakın! Aklından bile geçirme. Ben biliyordum böyle olacağını, ben biliyordum. Biliyordum da beni dinleyen yok. Bir kere de bir büyük sözü dinleyin be, dinleyin. Ha? Ama yok. Her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz.
Biz sadece kendi yağımızda kavrulmak istedik.
O kavrulduğun yağın ateşi ısıttı mı sizi? Ha?
Nurettin amca ben sadece...
Ne sen? İçeride yatan benim kızım, kızım. Canımdan can yatıyor içeride.
Benim de aşık olduğum karım.
Aşıkmışım. Ne aşkından bahsediyorsun sen ya? Ha? Ben ona bir şey olmasın diye canımı veririm, canımı. Sen o aptalca bir gururundan bile vazgeçemedin. Dua et ona bir şey olmasın. Dua et içeriden eskisi gibi sağlıklı çıksın. Doktor hanım nasıl kızım?
Alize iyi mi?
Merak etmeyin, kendine geldi. Sizi görmek istiyor. Nurettin Bey'i görmek istiyor. Buyurun. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Canımın içi. İyi misin? Var mı bir şeye ihtiyacın? Bir yerin ağrıyor mu? Karnın aç mı? Yastık. Ben sana ekstra yastık getireyim.
Babacığım ben gayet iyiyim. Lütfen biraz rahatlar mısın artık?
Nasıl rahatlayayım aşkım, nasıl rahatlayayım? Ben kızımı böyle hastane odalarında mı görecektim ya? Ama dur. Ben bunun hesabını o Serkan'a soracağım. Sen bekle.
Ya ben de seni o yüzden çağırdım.
Rahat ol kızım, rahat ol. Seni ona bırakmayacağım. Alacağım seni. Sıcak rahat evimize gideceğiz, orada oturacağız.
Ay yok babacığım. Serkan'ın bir suçu yok. Hepsi benim hatam yüzünden oldu.
Saçmalama Alize. Sen şu anda onun inadı yüzünden bu haldesin.
Babacığım Serkan benim için elinden gelen her şeyi yapıyor. Lütfen onu suçlama artık.
Elinden gelen yetmiyor demek ki.
Ya baba. Serkan bana bir hayat paylaşmayı vaat etti. Ya ben de iyi günde kötü günde kabul ettim. Lütfen buna saygı duy.
Hiç olmazsa kendini biraz toparlayana kadar bizde kal, olur mu?
Ya benim artık başka bir evim var. Ben artık kocamla olacağım. Ya lütfen buna kırılma. Ve bize de karışma, olur mu?
Dünya dönüyor ama benim.